Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Evrimli Barbar'ı bugüne kadar zaten videolarda fark etmişsinizdir. Hiç oynamadım. İlk defa Evrimli Barbar oynayacağım. Sadece herhalde böyle şeyde falan oynuyordum. Ee, çekilişli mücadelelerde evrimde seçebiliyorduk ya. Sadece o zaman oynayabiliyorduk herhalde. Şöyle rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan bir bombacıyla da çıkalım ilk hamlemiz. Evrimi döndürmek olsun. Direkt tazıyla çıkasım var aslında. Tamam, şöyle bir, bir oklar atalım. Hepsini içine alacak şekilde daire. Tekrar zorlar mı oradan diye bakıyorum da. Tamam, bir tazıyla çıkacağım. Evrimli, yani Barbara henüz atmadım. beş iksir boşu boşuna şu anlık atmaya gerek yok diye düşündüm. Bakalım soldan bir şey basarsa Barbar'la bir savunma yaparız zaten. Ne zaman karşıma bu deste gelse sürekli bana anti oluyordu. Bakalım bu sefer ben anti miyim? Onu çok merak ediyorum. Yani oraya zehir dağıttı, aslında hatalı bir hamle. Zaten şövalye artı iskeletler dört iksir, bir de dört iksir de öyle sekiz iksir. Bu sağdan savunmayı nasıl yapacak şu an bilmiyorum. Evet, adamın bir bildiği vardır belki diye düşündüm. Hiç de yokmuş. Gerçekten. Tamam, tazı dağıldığında balonla da girebiliriz ama biz bombacıyla girelim. Bombacıyla girmeyelim, onunla savunma yapalım. Evet. Tamam, şöyle bir balon atalım. Güzel. En azından kaleye yiyeceğimiz hasarın sadece yarısını yiyeceğiz. Oraya boşluk atmaya hiç gerek yok. Zaten güzel bir hasar verdik. Şu an üç iksir daha fazladan harcamayalım. Elektrodan ne çektim orada ben? Bombanın... Tamam, bomba patlayacak mı? Yok, patlamayacak. Uzakta kaldı. Evet. Bir tık daha balon önde geberse aslında çok güzel olurdu benim için ama. Cehennem ejderhasıyla şöyle bir çıkalım. Önüne tazı atacağımızı zaten adam düşünüyordur ama bakalım atmayalım diye bir atak yapacak mı? Yok, adam hiç oralı değil. Tamam, biz tazıyla çıkalım. Şimdi bomba kulübesini direkt patlatabilirim gerekirse. Bak şu an sağlam bir hata gelebilir bu. Tamam. Şöyle bir bombacı da bıraksam. Mesela o madenci şu an boşa gitti. Bunu savunabileceğim akıl etmesi lazımdı ama Japon olunca şöyle baktım isme şimdi. Japon olunca demek ki akıl edemedi. Normal bir durum aslında bu. Yani sürekli yaşadığımız şeylerden aşina olduğumuz durumlardan bir tanesi. Bana çok yapıyorlardı. Ben de yapmak istiyorum. Şöyle evrimli barbar artı balon yapalım. Bomba kulübesini nereye atarsa atsın balon bir şekilde vuruyor diye biliyorum. Evet. Şu an ana kuleye gidecek ama vuracaktır mesela. Bir oklar atalım ama artık bir tık geciktik. Olsun. Güzel bir hasar verdik. Şöyle bir iskelet ejderhalar zehir de atar oraya. Hmm. Evet. Aslında direkt salıp üç taca da oynayabilirdik de gereksiz bir risk almayalım. Japon'a bir maç vermeye hiç gerek yok. Şöyle tamam, bir de bombacı atalım. Hmm.
Bir cehennem ejderhası artı oklar yapacağız orada. Bak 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 bir şeyler deniyor da ha. Güzel, en azından denedim dersin. Onu kitlesen de öldüreceğim sonrasında zaten. Boşuna deneme bile bence. Ortadan bir barbarlar basalım. Şu ortadan barbarlar basmak ne kadar rahat bir hamle değil mi? Hani böyle hiçbir e, yapmanız gereken bir şey yok. Bakın adam orada bomba kulübesi attı mesela. O bomba kulübesini çok rahat öldürecek devamı olsa maçın. Hani burada maç bitmiş olması. Ondan sonra da zaten bir balon atmamız yeterli olacak yan kuleyi düşürmek için. Tamam, ikinci rakibimizi de bulduk. Buna normal bol şans diyelim. Evet, adam da bol şans dedi. Şöyle bir lav tazısıyla çıkalım. Sinir oldu. Tazı oynadığımıza mı sinir oldu diyeceğim de emojiyi daha erken attı bence. Tazı oynadığımızı daha fark etmeden. Soldan girecektir şövalyeyi de attığı için. Onu değerlendirmek isteyebilir ama şöyle bir barbarlarla ikiye bölüp devam edelim. Tamam. Bir cehennem ejderhası orada iyi gider. Ama yavru ejderhayı biraz yakalayamayacak gibi yaptı kendini. Tamam, bir şey yapmayalım arkadaşlar. Sadece bir oklar atmamız orada daha iyi olacaktır. Sol taraftan güzel bir hasar veriyoruz. Adam o tarafı görmedi herhalde. Tamam, sağ taraftan da atağa çıkacak kadar kart toplayamadı en azından, güzel. Bu arada düşes mi şu an daha güçlü, normal şey mi bilmiyorum. Mezarlık oynadığını zaten anlamışsınızdır bu arada. Onu gene de söyleyelim. Normal Prenses Kalesi mi daha güçlü, düşes mi onu anlamaya çalışıyorum şu an ama gene de düşes bir tık daha galiba güçlü ya. Bu arada arkadaşlar bu Supercell e, ekibinden her şey beklenir. Bence birden bu kadar adaletli davranıp e, bu Düşes Kule Birliği'ni nerfledilerse bundan bir ay sonra falan bir e, Şampiyon Kule Birliği diye bir şey getirirler. Bunu bir kenara yazın, aklınızda bulunsun. Bunlar çünkü öyle paraya tapan bir ekip olduğu için onlar için gayet normal gelir böyle bir şey yapmak. Bir iskelet ejderhalar atalım. Bombacı ikinciyi de vurdu. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı, sevimli, lanet olası bir kart. Zehri atsın diye beklerdim. Zehri atarsa soldan on iksir böyle barbar artı balonla gireceğim. Sol kuleye de hiçbir şey yapamaz. Tamam, atmadı ama zaten bundan sonra savunmayı bırakacaktır. Burada savunma yapmadığına göre iki taraflı bir girelim. Evet, adam maçı bıraktı. Yani yapacak bir şey yok. Destemiz çünkü acayip barzo bir deste. Yani o yüzden gayet bırakması da normal. Evet, üç tacımızı da aldık. Hala Royal Pass'i fulllemediğim için sandık olarak e, bu üç taç almamız falan da güzel oluyor ama gerçi diğer hesapta açmıştım Royal Pass'i. Buradan çok da bir işe yaramıyormuş. üç taç almasak da olurmuş. Bir diğer rakibimizi de bulalım. Karşımıza Alarko geldi. Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor diye bir ara bir şey vardı biliyor musunuz? Sınavda böyle hep aklımıza gelen bir nakarattı. Barbarlarla çıkalım arkadan. İlk atakta zaten en fazla ne yapabilir? De- Pekka destesine benziyor şu anlık. Yani ya Kraliyet Devi ya Pekka oynuyor zaten. İki ihtimal var.
E kraliyet hayaleti biraz merhamet etmeyecek misin bize? Daha ne kadar vuracaksın ki? Tamam, o boşluğun içine gelecektir. Şöyle arkadaki barbar yaşasın diye. Tamam, iki barbar da yaşayacak. Yani bir taraftan biz şu an direkt balonla girelim. Bir tık sağa ittireceğim balonu. Belki kulübe atar. Amına kodumun nubu iyi akıl etti. Gerçi adama niye sövüyoruz? Adam mantıklı bir hamle yaptı. Sağ tarafı savunamayacağını anlayınca soldan o da gireyim dedi ama gene de e, o kuleyi düşürmesem bile üç yüz canı falan anca kalır herhalde. Bu herif benden avantajlı çıktı. Lanet olsun ya. İşte oyunun saçma salak bir oyun olduğu belli. Yani adam kendine kombi ismi koymuş Alarko diye. Alarkon diye. E, ona rağmen karşımda böyle bu kadar bir üstünlük kurarak başladı ya. Gerçekten sinir bozucu. Şöyle bombacıyla çıkalım. Evrimi hızlıca bir dönmüş olsun. Yani daha yan tarafa hiç hasar verememiş olmamız bir tık kötü oldu ama. Şu an bekliyordur tazı atalım barbar e, şey yapsın, ortadan kraliyet devi bassın diye. Basarsa evrimli barbarla devam edeceğim buradan. Buna bir şey atmayacağım tabii. Şimdi ne yapsak diye bakıyorum. Tamam. Şöyle bir biz girelim. O kaleyi de almış olalım orada. Alev topu atana kadar biz bayağı güzel gideceğiz diye tahmin ediyorum. Doğru, iyi oyundu. Ben iyi oynadım. Şimdi bir iskelet ejderhalar. Gerçi bu desteğiyle bile egoistim. Farkında mısınız? Ego yapıyorum. Halbuki oynadığımız deste tam böyle şerefsiz <laughs> destesi yani. Evrimli barbar özellikle zaten desteği iyice barzo yapıyor. İkinci kaleyi de aldık. Hatta buradan üçe doğru belki gitmeyi deneriz. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi bir avcı tahmini yapacağım burada. Hızlıca atacağını tahmin ediyorum. Şöyle hemen öldürelim. Sadece balona bir tane vursun. Evet. Yani vurduğu neredeyse zaten hasar vurmamış gibi oldu oradan. İyi oyundu diyelim. En azından son hamlemizde bence saygı kazandık. Böyle şey bir hamleydi çünkü. Yani bir tahmin yaptık en azından orada. Evet, Alarko bize maç başı üstünlük kursa da e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hiçbir önemi yok. Çok rahat bir maçtı bizim adımıza. Farkında mısınız bilmiyorum. İlk üç maç bayağı böyle e, rahat, kolay geçti. Ya işte Barzo desteler oynarsak zaten bizim için eşleşmeler bir tık daha rahat oluyor. Çünkü e, yani yapabileceğimiz böyle ekstra bir iki hamle var. Öbür desteler gibi hani nasıl bir hamle kursam diye yarım saat düşünmenize gerek kalmıyor. Şimdi barbarları kullansam mı kullanmasam mı, bir atağa mı çıkmalıyım diye düşünüyorum. Ben bir atağa çıkayım ya. Umarım bir tanesi yaşar orada. Yaşamadı. Okları başka bir şey daha atmasını bekliyorum kullanmak için. Tamam, şöyle bir barbar bırakalım. Oradan bombacı atacağım. Güveniyorum benim bombacıma. Bombacı her zaman bizi şaşırtmadan çalışan bir kart. Çok güzel. Bakın orada fişekçinin mesela kafasını dağıttı ve şu an soldan da e, bir hata çıkmış olmadı. Kara Prens attı ama en azından tabii iksir harcatmış olduk. Şöyle bir balon atalım. Bunda yok avcı değil mi? O az önceki rakipte. Sol taraftan bu elemanı bırakacağım arkadaşlar.
Yani oklarım elimde olsaydı şu an. <clears throat> Vur artık balon. Yani Kara Prens gibi boktan ezik bir kart bile bak ne kadar neler yaptı orada. Ana kulemizi açtıralım şu şekilde. Yani keşke zaten ana kulemiz zaten açılacakmış biraz beklesek. Baksana fişekçi başımıza bela oldu. Yani bu kadar ezik aptal böyle kimsenin kullanmadığı bir kart bile ne kadar sıkıntı yapıyor. Ya şu an zaten tazıyı bastığımız zaman ya Kara Prens'le ya başka kartlarla sürekli girmeyi deneyecek. Yani o yüzden doğrudan yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an sol tarafı da bırakabiliriz mesela. Onun devamında iki tacı birden sökmemiz gerekecek. Elektroya bir tık dikkat etmemiz gerekir. Elektroyu sol tarafa atmasını istiyorum aslında. At, atacağını da düşünmüyorum o kadar. Aptal mıdır? Tamam, belki atar. Şöyle bir barbarlarla elektronun önünü keselim. Güzel. Bir bombacı da bırakayım. Güzel. Okları atmak istemedim. Umarım pişman etmez beni. Gerçi zaten vuracağını vurdu artık. Bundan sonra sen değil. Tamam, bize sağ tarafı alalım bir taka. Orospu çocuğu öl artık ama ya. Hadi. Yani ne, nesin sen? Dünyaya çivi mi çakacaksın? Ortadan bir şeyler basar şu an. Yan kaleyi alır. Biz o yüzden şu an direkt oynayalım balonla şu şekilde. Oraya bir elektro gelecektir. Bir boşluk. E daha ne atacaktın? Rezil oldum bence yani. Bu kadar şey atmasaydın keşke. Neyse. Şimdi tazıyla çıkacak vaktimiz yok açıkçası. Şöyle bir cehennem ejderhasıyla devam edelim. Bir iskelet ejderhalar koyalım. Direkt köprüden şey basacak. Şanslı piç ya. Soldan kilitledik ama hiçbir işe yaramadı. Düşünüyor insan tabii bir e, Meksikan Army. Yani Army savaş olması lazım. Army savaşçı olması lazım. Meksikan savaşçısı. Meksika. Yani bu adama yenilecek ne günah işledim bilmiyorum ama belli ki çok büyük bir günahım varmış. Bunu kefaret gibi sayalım yani, Allah affetsin. Ee, böyle bir oyuncuya yenilmenin başka bir açıklaması yok ama yapacağımız bir şey yoktu arkadaşlar. Yani e, adamın yakın temas kartlarına tek cevabımız barbardı. E, onu da sürekli çevirebilecek değiliz. Destemiz ağırdı zaten. O yüzden zaten yenilmemiz normaldi ama işte böyle neydi belirsiz adamlara yenilmek insana biraz koyuyor tabii. Orası ayrı bir muhabbet. Tesla'ya şu anlık bir şey atmaya gerek yok. Daha dediğim gibi zaten ilk ataklar hep rakipleri sınamak üzerine kurulur. Tamam, şöyle bir iskelet ejderhalar da bırakacağım orada. Şu Goblin yıkıcı neden metadan düşürmüyorsunuz şunu geri zekalı Supercell ekibi ama gerçi nereden akıl edeceksiniz de düşüreceksiniz. Doğru. Bizimkisi de soru yani. Evet baksana vurduğu hasar var. Ne, ne gerek vardı ya?
Bir balonla girmeyi deneyelim. Kale zaten artık ezik bir kule birliğine döndüğü için belki bir şansımız olur. Özelliğini basacaktır. Şöyle bir boşluk. Güzel. Balon bir an ucu ucuna vurmayacak zaten var ya. Tam böyle ağzımı bir açtım böyle ama küfür, böyle tam küfür edecektim yani. Neyse, hasar olarak en azından şu an eşitledik durumu. Ya uzatmalarda bu deste çok daha iyi çalışacaktır arkadaşlar. Yani çoğunlukla e, her, hemen hemen her desteğe karşı uzatmalarda bu deste daha iyi çalışır ama ağır bir deste de olduğu için özellikle. Gene de bir x'te üstünlük kura, kurabiliyoruz duruma göre yani. Deniyoruz en azından. Şimdi o iskeletleri öldürtecek mi onu biraz merak ediyorum ben. Tamam, bir cehennem ejderhası atalım biz orada. Bu salak salak her kartı böyle eline geliyor bir kart sürekli böyle basıyor ya, acayip beni sinir ediyor. Hmm. Cehennem ejderhası. Ee? E nasıl vurdurdun lan salak? <clears throat> Bir oklar da atalım. Oklar orada çok temiz oldu. Yok abi, cehennem ejderhasını bu arada kullanmayın. Ben bu deste dışında herhalde cehennem ejderhasını artık oynamam, bu son olur. Kuleyi bence alacağız ama belki bir şey atar diye kendimi garanti altında tutmak istedim. Güzel. Birkaç kart daha atsan orada. Atmayacaksın değil mi? Ya ortadan barbarlar balon yapmak varken keşke yapabilseydim. Bir iskelet ejderha koyalım şöyle. Güzel. Tamam. Zargana gerizekalılar orada tutamıyorlar. Şu öndeki iki salak ne işe yarıyor? Ben onu hep sorgulamışımdır aslında. Ama hala çözemedim. Güzel. Soldan mecburuz barbar bırakmaya. Başka savunabilecek kartımız yok. Tamam, bir de iskelet ejderhalar atalım. Şu iskelet ejderhalar bilmiyorum. Hani dört iksire normal geliyor açıkçası ama çok salak bir karttı ya sanki. Değil mi? Tamam, bir balonla da çıkalım. Orada kalenin enerjisi zaten yarı yarıya düştü. Bir Tesla atar mı? Neyse. Hala da özellik falan basıyor. Sen şu an bir kaleyi düşürmeye oynuyor olman lazımdı hızlıca ama nereden tahmin edecek? Adamın adı Patan çünkü baksana. Yanlışlıkla klavyeye bir hani rastgele basmış random herhalde. Hangisi denk geldiyse neyse. Yani arkadaşlar e, attığımız maçları gördünüz. Sadece bir maç yenildik galiba. Toplamda kaç maç oynadık bilmiyorum. dört maç oynamışız. Yani bir maç daha bence atmaya gerek yok. Deste bu. Çok da severek oynadığım desteler değil. Zaten videoda ilk defa oynuyorum. O yüzden küfür etmeyin. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.